Keyifli bir gündeyiz. 13 Kasım günündeyiz. Saatlerimiz 4. Kapanışa doğru giderken Borsa İstanbul çok güzel toparladı. Borsa İstanbul'u beğenmeyen özellikle de altın yatırımcıları bu muhteşem Kasım ayı fırsatlarıyla birlikte biliyorsunuz düşen fiyatlar var. Trendyol, Hepsiburada ve diğer taraflarda reklam değil, işbirliği <laughs> değil, merak etmeyin. Sadece sinirlerim bozuldu. 11 Kasım'da şahane indirimler gördük. Fakat altın fiyatlarında da şahane indirimler gördük. Tabi biliyorsunuz altınla ilgili video çekenler aslında dünyanın en kolay işi. Yarım saat boyunca konuş. Sadece altın fiyatlarının sürekli olarak dünyada yukarıya gideceğini söyle. Bütün merkez bankalarının para bastığını, bütün merkez bankalarının hazinesinin altın stokladığını, altın stoklamaya devam edeceğini, herkesin altın aldığını söyle. Altın fiyatlarının sonsuza kadar yükseleceğini, 3000 dolar ons, 5000 dolar ons, 10.000 dolar ons söyle. Gayet eğlenceli, aslında çok keyifli. Aralarda da fıkralar anlat, güldür, eğlen. Sürekli altın alın, altın yükselecek. Muhteşem. Ama geldiğimiz durum 2 ay önceki fiyatlarla aynı. Çünkü muhteşem Kasım indirimleri galiba altın fiyatlarına da bütün dünyada yansımış oluyor. Black Friday ya da bizimkilerin deyimiyle muhteşem <laughs> Cuma indirimleri altın fiyatlarına da yansıdı ve ons altın tarafında 2500 dolarlı seviyelerde bekleniyor. Yani bu ne demek? Ağustos ayındaki, yani 4 ay neredeyse 4 ay önceki fiyatlarına doğru geri çekilmesi bekleniyor altın fiyatlarında. Bununla birlikte Borsa İstanbul'da beğenilmeyen, hani kötü çocuk olarak tabir edilen Borsa İstanbul'da mesela en son yaptığımız videolarda 2 ay öncesinde bankaların çok ciddi ucuz kaldığını söylemiştik. Hatta Akbank'la ilgili videom var. 50 liralı fiyat seviyelerindeyken evet burada gidebileceğimiz 48 liralı seviyelerimiz var. Fakat 47-48 liralı seviyelerde Akbank hissesinin gerçekten çok ucuz olduğunu düşünüyorum ki benimle birlikte bunu düşünen yabancı banka, yatırım banka tarafı yöneticilerinin raporlarını da sizlerle paylaşmıştım. Gerek Bloomberg HT'nin haberi, gerekse CNBC'nin haberleriydi bunlar. Evet, o dönemler çok ciddiye alınılmadı bu yorumlar. İşte 70 liradan düşen bir Akbank vardı ve 70 liradan 50 liraya doğru düştüğünde 48 değil de insanların beklentisi 40 liralı seviyelerde, hatta 38'i bile yazanlar olmuştu. Neye güvenerek yazıyorlardı ama işte bir şekilde yazıyorlardı insanlar yorum olarak. Bizler 48-47 liralı seviyelerden çok şükür Akbank'ı alabilenler olduk. Kendi grubumuzda da bu arada gruba katılmak tabii ki ücretlidir. Katılmak isterseniz 0501 149 04 94. Oraya da bilgi için yazabilirsiniz. Kendi grubumuzda da Akbank'la ilgili paylaşım yapmıştık. Bu yalan değil. Hatta yani yakın tarihlerde 2 hafta 3 hafta öncesinde de Akbank'la ilgili kredili işlemede uygun olduğunu söylemiştik. Şimdi altınla ilgili en başta neden güldüm? Birilerinin zarar etmesi bana keyif mi veriyor? Hayır. Ama Çok bilmiş olan insanların böyle videoların altına gelip ya altın yatırımcısı da borsaya girmez kardeş boş yapma ya filan diye konuşmaları, en son yaptığımız yorumlarda işte altın yatırımcısı çok fazla para kazandı son 6 aylık dönemde, artık Borsa İstanbul'da çok ucuz kaldı. Hem bankalar tarafı hem Türk Hava Yolları hem büyük şirketler diğerleri. Hani altın yatırımcısı belirli bir kar marjını alıp Borsa İstanbul'a girebilir dedik. Hatta bunu bir tek söyleyen ben de değilim. Saygıdeğer Cihat dedemiz, Cihat Çiçek de evet artık biraz Borsa İstanbul ciddi anlamda ucuz kaldı. Altın tarafında da çok ciddi kardayız. Ben yavaş yavaş Borsa İstanbul'a da portföyümü yönlendiriyorum dedi uzun uzun videolarında. Her ne kadar Cihat Çiçek taklidi olan diğer insanlar, yani Cihat dedenin taklidi olan diğerleri sürekli altın fiyatları yükselecek, altın almaya devam edin, altın biriktirmeye devam edin, 1 gram bile satmayın. Ne anlamı kaldı? 2-2,5 ay önceki fiyatını gördük şu anda. Yani tamam biriktirin biriktirin, bir sebepten kaynaklı araba, ev için, arsa için biriktirin ama yani nerede alıp nerede satmayı bilmek ya da dengeyi kurabilmek, tamamen altınınızı gümüşünüzü boşaltın demiyorum. Yani bu da mantıklı değil, bu da doğru değil. Eyvah efsane cuma geldi, hadi bakalım Kasım indirimleri başlıyor. Bütün altınımızı gümüşümüzü satalım, nakitte duralım. Hayır, tabii ki de bundan bahsetmiyoruz. Ama hayatta bir denge olur. Yani siz burada Ağustos ayından Kasım ayının başına doğru geldiğinizde hem ons altın tarafında hem de gram altın tarafında altın yatırımcısı çok ciddi karlar gördü. Ama soruyorum size, çok ciddi ve samimi bir soru ve sizden de samimi bir yanıt bekliyorum. Ya siz ya da çevrenizdeki kaç tane insan gerçekten Trump öncesi altın bozdurdu? Çok çok az. Yani benim çevremde de çok az insan Trump seçilmeden önce altın fiyatları zirvedeyken, ons altın 2800 dolarlı seviyedeyken çok az insan o zirveden altın bozdurabildi. Çünkü herkes bu YouTube'daki influencerlar, Instagram ve TikTok'taki influencerlar tarafından beyinleri yıkanmış şekilde altın fiyatları 3000-3500 dolar ons fiyatına gidecek. Kesinlikle satmayın. Gram altın 4000-5000 liraları görecek. Kesinlikle satmayın videolarını izledi. Hem de 30 dakikalık 40 dakikalık videolar. Yani bu adamlar bizler gibi video da çekmiyor. Ben Akbank'la ilgili video çekiyorum. 3 dakika, 5 dakika, 7 dakika. İşte Reeder'la ilgili dün bir video çektim. Yani 3 dakika mıydı neydi? Çok kısa videolar. Agrot'la ilgili çekiyorum 5 dakika. Yani benim bir hisseyi konuşmam 3 dakika, 5 dakika. Hadi bilemedin 7 dakika olsun. Ama bugün böyle bir genel yorum yapmak istiyorum 13 Kasım 2024'te. Hazır böyle bir efsane indirim haftasına girmişken ve altın fiyatlarında da efsane indirimler varken hani burada daha ciddi bir şekilde konuşmak istedim sizlerle birlikte.
Tamam, Cihat dedemiz çok saygıdeğer, çok güzel şeyler anlatıyor. Kredi faizini kullanarak kaldıraçlı konut sahibi olmayı, altın ve gümüş biriktirmeyi, bunları çok güzel şeyler anlatıyor. Evet doğru ama onun benzerleri, bakın onun benzerleri diyorum. Ne olursa olsun altın al, ne olursa olsun gümüş al, biriktir biriktir, al satma, al satma, al satma diyenler, bunlar çok da sağlıklı yayıncılar değil. Ama ne yazık ki halk bunlara prim veriyor mu? Vallahi veriyor. Yani her birinin 100 bin, 150 bin, 200 bin abonesi var. Ben de sabahtan akşama kadar yarım saat video çekseydim, yalnızca altın alın tutun, işte bu videonun başında söylediğim şeyleri anlatsaydım insanlara, ki aynı şeyleri anlatıp duruyorlar 3 senedir, 5 senedir, başka bir şey anlattıkları yok. İşte devletler para basıyor, bütün devletler altın almaya çalışıyor. Bu arada böyle bir şey yok. Bütün devletler altın almaya çalışıyor gibi bir matematiksel bilgi, gerçek istatistik bilgisi yok. Bakın sinirden <laughs> konuşamadım, öfkeden farkındayım. Çünkü onlara çok sinirliyim. Tamamen hurafe, tamamen uydurma. Bazı ülkeler evet istatistiksel olarak altın alımlarını arttırdılar. Bazı güçlü ülkeler. Ama bunların ne zaman sattığını siz bilmiyorsunuz. Yani örnek veriyorum size, bu ülkeler evet altın stoklarını arttırdı, arttırdı. Bir noktada 2 hafta önce satıp satmadıklarını siz altın fiyatları düştükten sonra öğrenebiliyorsunuz. Yani bu tarafta da böyle bir tehlike var. Kimsenin konuşmadığı. Bir diğer tarafa gelelim. Adama Türk Hava Yolları aldırıyorsun. Adam Türk Hava Yolları'nda eksi %8 görüyor. Borsaya lanet okuyor. Türk Hava Yolları'ndan hisse aldım. %8 zarardayım. Borsa İstanbul ne biçim bir platform, ne biçim bir yer. Ben yatırımcıyım, ben zarar ettim, %8 zarardayım diye ver yansın. Diğer taraftan altın fiyatlarında %8'lik bir kayıpta kimse ver yansın etmiyor. Kimse bu adamların videolarının altında çok ciddi bir kıyamet kopmuyor ya da videoların yorumlarını siliyorlar. Bu da olabilir. Yorum kaldırıyor olabilirler. Ben öyle olduğunu düşünüyorum çünkü. Normalde bizim milletimiz %8 bir kayıp ettiğinde altın da olsa başka bir şey de olsa bu tarz yayıncılara çok ciddi veryansın etmesi gerekiyor. Yani videonun konusu neydi? Güzel konuştuk, keyifli konuştuk, uzun konuştuk. Videonun konusu şuydu. Borsa İstanbul'un zaten düzeleceğini, özellikle de bankacılık endeksinin hareketleneceğini biz 2 hafta öncesinde söylemiştik. Yaptığımız yayınlar ortada duruyor. Kısa kısa videolar şeklinde. Akbank tarafındaki işlemlerimizi de bilenler biliyor. O dönemde de gerçekten rica ettiğimi hatırlıyorum. Yani altın yatırımcıları çok ciddi kârdasınız. Bakın burada böyle bir fırsat var dediğimde, ama ne yazık ki o kibar, düzgün, kısa videolarda dalga geçildik. Yani çok garip bir şey. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Hani belirli bir karınızı bu taraftan alın, bütün altınınızı satmayın. Ama bakın banka endeksi gerçekten çok ucuz kaldı. Yabancı da beğendiğiyle ilgili rapor bilmem ne, parçalıyorsun kendine, haber okuyorsun, bilmem ne araştırma yapıyorsun.
Ya he he siz bilseydiniz siz borsadan zengin olurdunuz <laughs> deyip böyle saçma sapan altından devam deyip ondan sonra da gülünce de güldü oluyor. Ne oldu şimdi, sen çok biliyordun. 2,5 ay önceki altın fiyatıyla aynı noktadasın. 3 aydır altın alıyorsun, hemen hemen aynı noktadasın. Ne oldu yani? Gittin geldin gittin geldin, 3 aydır biriktirdiğin altın ilerlememiş oldu ki önümüzdeki aylarda da altın fiyatlarının düşebileceği konuşuluyor çok ciddi şekilde. Ki neden olmasın? Trump güçlü doları destekliyor zaten, bunu hepimiz biliyoruz. Yarın bir gün 2500 dolar ons fiyatına gerilediğinde gerek var mı bu kadar bir tarafınla inatlaşmaya? Gerek var mı soruyorum. Bence hiç gerek yok. Yani hayatta dengeli gitmek lazım. Nasıl ki bu hayatın içerisinde yalnızca proteinle beslenirsen de problem ama yalnızca karbonhidratla beslenmek de bir problem ise mesela bu da aynı şekilde yalnızca işte kıymetli madenler, yalnızca kıymetli madenler. Ya bu bir doğru yatırım stratejisi olabilir mi? Kardeşim bana göre doğru. İşte değil kardeşim, değil. Görüyoruz yani şu anda 13 Kasım 2024 değil. Düştüğünü sen de görüyorsun. Neden yani burada bu videonun altında tartışalım seninle? Hani hastanın can çekiştiği ortada, zarar ettiği ortada ama yok illaki ben savunacağım. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Enflasyona karşı en iyi koruma aracı altındır. Zaman zaman öyledir güzel kardeşim, güzel dinleyicim, izleyicim. Zaman zaman sen haklısındır. Ama zaman döndüğünde, devran döndüğünde de işte bak 2-3 hafta önce bankacılık endeksini yakaladığımızda da bu durumda da fazlasıyla biz haklı olmuş oluyoruz. Yani bunu iticileşmek, gıcıklaşmak için söylemiyorum. Yalnızca ciddi anlamda bir şey dinlerken her tarafı da açık bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Yani ben bir grup insanı beğeniyorum, 3-5 kişiyi. Onların ne dediğini çok ciddiye alıyorum. Geri kalan şu grubu beğenmiyorum. Bu grup ne söylerse itiraz edeceğim. İşte bu doğru değil yani. Yoksa öteki taraf da diyor ben haklıyım, ben bildim, biz haklıyız, biz bildik. Öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok. Yani her zaten finans bitirmiş insan ya da bu yatırım sektöründe çalışan kıymetli madenlerde uzmanlaşmış insanlar da dahil. 7/24 her prediction'larında her gerçekten tutarlı şekilde olasılıkları hesaplayamayabiliyorlar. Ha, bunlardan bazıları evet diyordu Trump seçilirse zaten altın fiyatlarında bir gerileme göreceğiz diye. Bazıları da saçmaladı, hala da saçmalamaya devam ediyor. Videoları var adamların eski. Trump seçilirse doların, pardon özür diliyorum, ons altının daha da yükselmesini bekliyorum diyordu. Yani adamın söylediğinin tam tersi oldu ama utanmadan hala video çekebiliyor. İşte altın kitlesinin de ne yazık ki çok fanatik, inanılmaz fanatik, inanılmaz koyu bir yatırımcı kitlesi var. Ne olursa olsun, yani Allah korusun bu arada istemem, ons altın 1800 dolara da düşse, gram altın 2200 TL'ye de düşse bir şekilde onları savunacak bir kitle var, büyülenmiş gibi.
Yani <laughs> gerçekten anlamıyorum. Bir şekilde büyülenmiş gibi onları savunacak bir kitleye sahipler ama borsa kesinlikle böyle değil. Borsa İstanbul. Yani şurada bahsettiğim hisse 2 lira 3 lira fiyat altına kırsın. Benim verdiğim seviyenin 2-3 lira altına kırsın. Kıyametler kopuyor. Aboneler kaçıyor, abonelikten çıkmalar, kıyametler, kötü yorumlar. Kesinlikle altın yatırımcıları videolarında böyle bir şey yok. Hocam hiç üzülmeyin, alttan alırız, dibini sıyırırız, hiç canınızı sıkmayın, düşsün alırız, düşsün tutarız, <laughs> hiç önemli değil diye. Gerçekten o taraf daha keyifli, o taraf daha kolay. Bazen kendime kızıyorum niye o tarafı seçmedin diye ama ben bu şekilde devam etmekten keyif alıyorum bir taraftan da. Yapı Kredi Bankası mesela bugün en yüksek işlem hacmine sahip, ekranda gördüğünüz gibi 27 lira 16 kuruş seviyesinde eksi %1'e yakın durumdaydı sabah. Bu sabah açtığında Yapı Kredi Bankası. Ama şu anda kapanışa doğru %4 artıyı zorladı. Yani Borsa İstanbul'da bu şekilde fırsat günü olduğu zaman, ki bugün de çok büyük fırsat günlerinden bir tanesiydi. Mevduat faizinde insanların 32 gün beklediği getiriyi siz kabaca bir iş gününde de alabiliyorsunuz. Tabii ki bu her zaman olmuyor, her gün olmuyor. Ama burayı güzel, dikkatli bir şekilde takip ettiğinizde, profesyonellerle çalıştığınızda çok güzel tatminkar karlar almanız mümkün. Bizimle birlikte de çalışmak isterseniz 0501 149 04 94 WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Hocam bilgi almak istiyorum derseniz bilgi veririz. Teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. El alem 40-45 dakikalık boş videolar yapıyor. Biraz sohbet etmek istedim sizlerle de. Umarım keyif almışsınızdır. Gerçi ben hangi grubun keyif almayacağını o kadar iyi biliyorum ki. Yani birazdan şu videoyu YouTube'a attığımda 3-5 saat sonra kötü yorumlar geldiğinde onların kimler olduğunu o kadar iyi biliyorum ki, ama olsun, canları sağ olsun. Yani siz de bizimle borsa düştüğünde çok ciddi tiye alıyordunuz bizi. Hatta hakaretler, aklımıza varan hakaretler ediyordunuz. Şimdi de birileri, başka birileri saldıracak. Önemli değil. Canları sağ olsun diyorum. Yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.